Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte parkur oynayacağız Minecraft'ta. Niye girmiyor? Tamam, başladık. Ay. Düştük. Şuradan şöyle. Aa, düştüm. Hmm. Şuradan ağaca atlayalım. He. Buradan buraya. Hayır ya. Ya düz yolda düştüm oğlum. Nasıl bir şey ya? Şöyle şöyle. Tamam. Tamam. Buraya kadar geldik. Ya koşmadı ya. Koşsaydım atlardım. Ya düştüm. Nasıl oluyor ya? Ben bunları bitirmiştim. Ya ben bir pro player parkurcuydum. Ne oldu ya?
Ya he he inandık inandık tamam inandık.
Abicim düşüyor. Lan. Nasıl oluyor?
Abicim
Oyunun başında.
Salih bırak beni. Salih senin ben yapacağım işin var ya.
Tamamdır.
Ben senin var ya.
Buradan
Ne bu Caner?
parkur. <gasps> Çok korktum.
Hayır.
Of.
Ya. Arkadaşlar bu arada ben de Roblox'tan parkur oynuyorum.
Hepimiz parkur oynuyoruz ya.
Ay.
Ee,
Düşüyordum he.
çok ince bir yerden geçiyorum.
Hadi. İkinci bölümde bitireceğim zaten. Olamaz ya, düştüm.
Hayır.
Ya bu ne ya?
Ay bu ne?
Erkek.
Çıkılmıyor orada.
Hadi yapacağım ya, yaparım ben.
Aa! Dile değmeden olmuyor. Şuradaki küçük dile.
Hadi ağaca çıktık.
Şuradaki küçük dile değdim.
Buradan böyle.
Ya. O, o, en nefret.
Ha, ha, düşüyordum.
O sağlıklı pizza mı? Havuç, elma, turta.
Ya basamadım tuşa.
Öldüm. Evet, bir tane pizza yemiş. Ondan sonra havuç yemiş, elma yemiş, turta yemiş, muz yemiş, elma yemiş, elma yemiş, pizza yemiş.
Nisa ne diyorsun?
Midedeyim şu anda. Konuşma.
Bir ikinci bölüme geçemedim ya. Ya ne güzel geçiyordum ya.
Ya uf ya. Atlayamadım.
Şuradan şöyle. Buradan bir... Nasıl? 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 Ya.
Sinir oldum.
Allah Allah.
Bu ne lan?
Ya bir tane. Neyse. Tamam hile yapmayacağım.
Ne? Lan midede kalbin ne işi var?
Ya of ya.
Hadi. Ya uf. İğrenç konular bunlar.
Hadi ya. Bir şeyi beceremiyorum ya.
Ya senin
Bir şey beceremem.
seni de ben var ya. Gel lan buraya. Git.
Ne?
Mustafa'yla Nisa'da Roblox oynuyorlar, delirdiler herhalde.
Bırak lan beni.
Yok bu değil değil mi?
Ay.
Aa!
Hayır.
Nasıl bir parkur?
Ya Minecraft'taki parkurlardan işte.
Bir şey söyleyeceğim. Düşünce bir şey oluyor mu?
Hayır.
O ne biçim parkur? İnsan yere bir lav koyar.
Kolaysa yap yaratıcıda klasmanda.
Yapamam.
Yap. Bir de modları beğenmiyor ya.
Ne modu lan?
Parkur modu. Siz olsanız beğenir miydiniz? Bu parkurları.
Ben onun mod olduğunu bilmiyorum ki.
Evet, ben modla yükledim bunu. Evet, modla yükledim.
Kendin yapsan daha güzel olurdu.
Sence kendim yapsam daha mı iyi olurdu?
Evet.
Bence hayır. Ben çünkü çok kötü yaparım.
Ben gayet iyi yaparım. Sistem yapmayı da biliyorum.
Mustafa çok iyi yapar. Sistemlerde çok iyi çünkü.
Evet.
Özellikle,
Mustafa.
Mustafa Mustafa kanalının ismi ne?
özellikle trollde çok iyi. Köpek Sevral.
Köpek Sevral'mış. Onun he Sevral'mış.
Sevral.
E, Mus Sevral Alp'mış.
Rav.
E, köpek Sevral Alp. Gidin Mustafa'nın kanalında kanalına da abone olun yani.
Açıklamaya koyarsın değil mi?
Koyarım ama sen gösterirsin koymayı ben.
Tamam, ben linki koyarım oraya.
Tamam. Açıklamaya koyacağız. Oradan gidip izleyin videolarını. Bir sürü videosu var.
Daha biz yeni başladığımız için çok videomuz yok. Ama bayağı bir video çektik. Değil mi Caner?
Ha, ben çektim.
Evet, yine öldüm.
Hayır ya, ölmeyeyim. Bana şans gönderin.
Şans, bol şans.
Bol şans.
Nasıl abi ya? Dur, bir hile var burada. Oraya zıplanmıyor.
Bol şans Caner. Caner sana bol şans. Bol şans. Lans diyecektim az kalsın şans.
Nasıl lan? Ya ben ne yapıyorum ya?
Ah!
Bir tane blok yiyeyim. Blok blok bir tane.
La bir sus ya, kaçıyoruz zaten. Kaçış oynayamıyorum size.
Ben helikopter sürmeye çalışıyorum.
Kaçarken yine öldüm.
Helikopter sürüyorum çok hızlı. Ama helikopter değil, kutu, kutu sürüyorum şu an.
Olamaz. Hayır.
Aa, bir sus ya.
Baktığım yöne gidiyor uçak.
Abi bu ne? Çok zormuş ya. Ben bunu bitiriyordum.
Hangisini indirdin la? Ben çözerim.
Hani seninle oynamıştık ya.
Hatırlamıyorum.
Oynamıştık ya seninle. Mısır.
Oğlum çok kolay, oradan değil zaten. Ağaçtan değil Caner.
Nereden kanka? Dur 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 oğlum ben yapacağım.
Şuradan. O uçak yapmıyor. Uçak yaptım.
Hayır. Olamaz ya. Hayır ya. Hayır. Ee, ben buradan nasıl atlayacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Esselam. <laughs>
Ee, Salih. Oğlum kutum uçtu. Ben aşağıda kaldım. Ya.
Ya bu ne kardeşim ya? Ne güzel yapacaktım.
Sen parkuru bilmiyorsun herhalde ya. Oynadık ya sen.
Oynadık ama hileyle.
Bak yine.
Onu
Aa!
kesin mavi.
Hayır.
Yeşil. Yeşil.
Selamun aleyküm.
Ay.
Bay bay.
Ya olamaz ya. Ya bir tane odun kırsam ne olur ya? Kırayım da bir tane hadi. Tamam kırıyorum. Bir tane bak vallahi. Tamam hiç daha kırmayacağım. Hayır.
Son canla bir kalple kurtuldum.
Yaparım herhalde.
Kaç kaç, hayır hayır.
Hmm.
Ya senin.
Mustafa sinirlendi. Ya bu ne ya? Düz yolda düşüyorum.
Şimdi, şimdi ben şunu merak ediyorum. Bu adam ne yapıyor? Koy şimdi. Ben şuraya.
What the?
Olmadı. Ben aç. Aç, çekmeceyi açacağım. Dur. Niye attın lan? Gel kardeşim sen şuraya. Lan senin yüzünden öldüm. Neredesin? Hı.
Rus İstanbul.
Ananı. Sen beni nasıl tuttun iki saniyede beni? Bakmıyor.
Evet arkadaşlar, daha demin yemek yemeye gittim. Devam ediyoruz. Yes, bitirdik. İşte bu kadar. Arkadaşlar bu bu serinin devam etmesini istiyorsanız e, bu videoya bir like, abone, bir de zil butonunu kırın. Video bu kadardı. Bay bay.